Bugün sizlerden sıklıkla aldığım bir soruya cevap vermek istiyorum. Özellikle bu dönemde sosyal medyadan şu içinde bulunduğumuz mevcut durumla da alakalı çok muhtemel, hani belli başlı kısıtlamaların da sonucunda oluşan bir soruyu sıklıkla alıyorum. Bu dönemlerde kendimi çok iyi hissetmiyorum. Peki gerçekten psikolojikman sorunlar yaşadığımı ya da bir diğer deyişle psikolojik açıdan problemli durumların içinde bulunup bulunmadığımı öğrenmek istiyorum. Bu videoda size psikolojik açıdan hangi durumların birazcık daha anormal, hangi durumların bizler açısından daha kabullenilebilir ve normal olarak görüldüğünü açıklamaya çalışacağım. Gündelik bir yaşam rutininde bizim tekrar tekrar psikoloji literatüründe normal ve anormal olarak nitelediğimiz bazı davranışlar vardır. Bazı davranışlar sizin günlük yaşantınızda sıklıkla kullandığınız ve üzerinde çok fazla gerçekten düşünmeye gerek olmayan belli başlı alışkanlıkların sonucunda ortaya çıkabilir. Ama ne zamanki günlük rutininizin dışına, özellikle de sizin günün sonunda kendinizi mutsuz, sağlıksız, üzüntü duygu durumunun daha yoğun ve baskın olduğu, kaygılı hisler taşımanız aslında çok sağlıklı bir durum olarak adlandırılamayabilir. Burada tabii ki anormallikten kastettiğimiz sadece düşünceler değildir, duygular değildir. Bazı davranışlar da aslında böyledir. Özellikle de psikolojik rahatsızlıkların birçoğunda çoğunlukla uykuda, yeme içme alışkanlıklarında belli başlı problemler gözlemleyebiliriz. Bunlar çoğunlukla bir depresyonu da işaret ediyor olabilir veyahut başka bir durumun da sinyalleri olabilir. Ancak bu tarz durumları tabii ki en iyi anlama yolu bu durumları belli bir uzman görüşü eşliğinde, belli bir klinik değerlendirme altında, belli bir seans içinde, psiko, psikoterapi seansı içinde gözlemlemektir. Çünkü birçok durum aslında kişiden kişiye değişkenlik gösterebilir. Burada terapistin ilgili kişiye soracağı bazı sorular, ondan alacağı bazı cevaplar üzerine planlayacağı bazı çalışmalar e, mutlak önem taşımaktadır. Bu tarz durumlarda, bu tarz konularda kesinlikle yetkin kişilerle birlikte çalışmak sizin bu duygu durumu bir an önce terk etmeniz, bu duygu durumdan daha sağlıklı bir ruh haline bürünebilmeniz için oldukça önemlidir. Günlük rutinler her insanın günlük yaşantısında kendisiyle alakalı çıkarttığı haritaya uygun bir yaşantı konusudur arkadaşlar. Yani burada basitçe şundan bahsetmek istiyorum aslında. Sabah kalkarız. Sabah kalktığımızda belli başlı alışkanlıklarımız vardır. İşte ya duşa gireriz, kahvaltımızı yaparız, temel ihtiyaçlarımızı gideririz, kişisel bakımlarımızı gerçekleştiririz. Çıkarız ve gideriz. Belki işimize, belki okulumuza ya da bir yere gitmeye de biliriz. Belki de evden işlerimizi sürdürüyoruzdur. Evdeki sorumluluklarımız aslında bizim çalışma alanımızdır. Dolayısıyla bu günlük rutindir. Bu birbirini öğlen ve akşam olarak da izleyebilir. Yani rutinleri tam anlamıyla bir gün boyunca böyle dağıtabiliriz. Şimdi bu rutinler belli bir zaman sonra aslında insana sıkıcı gelebilir. Belli bir tekerleme gibi her gün aslında aynı yaşantıyı canlandırıyormuşuz gibi gelebilir. Ama aslında psikolojik motivasyonu sağlama noktasında rutinlerin de büyük bir önemi vardır.
Özellikle insan yaşantısında her zaman belirsizlik durumları, yani mevcut konfor alanının dışına çıkmış olduğunuz ve çok da fazla ilerisini öngöremediğiniz durumlar insan zihni açısından birazcık böyle tedbirli yaklaşım olarak nitelenebilir. Zihnimiz bu durumlara birazcık daha tedbirli ve mesafeli yaklaşmayı seçebilir. Tabii ki bazılarımız yeniliklere daha açık olurken bazılarımızın yenilikler konusunda daha mesafeli olduğu da bir gerçek. Ancak özellikle de yenilikleri hayatımıza katmak noktasında bunları birazcık günlük rutinlerimizde harmanlamaya çalışmak, bunları birazcık günlük rutinlerimizde hani birdenbire köklü değişiklikler gibi değil de birazcık daha alıştıra alıştıra bunları günlük yaşantılarımızın içine aşılamak diyelim, bizler için çok daha faydalı olacaktır. İnsan psikolojisi içeriden ve dışarıdan birçok faktör tarafından belirgin ölçülerde değişiklikler gösterebilir. Bu insanların aslında çok bilişsel canlılar olması, zihinsel anlamda üretken canlılar olmasından da kaynaklanmaktadır arkadaşlar. Çünkü bizler hani tek başımıza kendimizden sorumlu olan varlıklar değiliz. Aslında çok sosyal bir yaşantıya sahibiz. İçimizde en az sosyal olan kişinin bile dışarıdaki hayatla ilgili çok fazla ilgisi ve bilgisi vardır. Muhakkak işte en kötü ihtimalle dış dünyaya bir televizyon vasıtasıyla, bir internet vasıtasıyla birçok kişi bağlanmaya çalışıyor. Dolayısıyla aslında bu bağlantı yöntemi insanların başka kişilerle, başka hayatlarla, hatta başka canlılarla kurduğu iletişim anlamına da gelmekte. Yani biz burada şundan bahsetmek istiyoruz. Bazı durumlar bizim dışımızda gerçekleşiyor. Bizim çok tasarrufumuzda olmadan gerçekleşiyor. Belki başka insanlar üzülebiliyorlar. Başka canlıların hayatları, canları yanabiliyor. Bu konuda farklı farklı sıkıntılarla yüzleşen birçok olaya şahit gelebiliyoruz. Dolayısıyla bu tarz durumları gördüğümüz, gözlemlediğimiz zamanlarda da üzgün, bu duruma belki de bir çözüm bulamıyor olmanın vermiş olduğu bir zayıf bir duygu durumuna girebilmemiz de mümkün oluyor. Şimdi bu tarz durumların üzerimizde tesirinin olması çok doğal. Çünkü biz hani çoğunlukla duyguları tarafından da yönetilen canlılarız. Sadece içgüdüsel olarak bu dünyada bazı misyonlara sahip değiliz. Duygularımızın da bizi yönettiği ve götürdüğü noktalar var. Dolayısıyla bu tarz durumları yaşamak normal karşılanabilir. Ama burada dikkat edilmesi gereken en önemli konu insanın günlük yaşantıda aslında bireysel anlamda olmayan, kendisi dışında olan durumlara bakış açısıdır. Buradaki bakış açımız tabii ki her zaman her koşulda herkese yardımcı olamayız. Bu bir gerçek. Fakat elimizden geldiği ölçüde her insanın çevresindeki aksaklıkları düzeltebilecek kadar mutlaka gücü ve imkanı olabilir. Ama küçük ama büyük demeden. Bazılarımız çok daha fazla imkana sahip olabilir ve başka insanların hayatına olumlu anlamda büyük dokunuşlarda bulunabilir. Ama sizler de, bizler de, yani hepimiz elimizden geldiği ölçüde çevremizde gördüğümüz aksaklıkları, bakın bunu sadece insanlar açısından ele almak da doğru olmaz. Başka canlılar için de bu geçerli. Düzeltmek için en ufak çaba sarf edecek olursak hem kendimiz psikolojik anlamda o yetersizlik hissini birazcık daha aşmış, hem çevremize daha faydalı bir canlı haline gelmiş. Bakın insan bile demiyorum. Çevremiz açısından daha faydalı, daha e, değiştirici, belirleyici bir canlı haline gelmiş oluruz. Bu insan olmanın bana göre, benim şahsi görüşüme göre gerekliliklerinden bir tanesi. Her ne kadar bu yaşantı içinde bireysel olarak hareket ediyor, bu yaşantı içinde bireysel olarak yaşıyor olsak da aslında hem ailemizden hem de çevremizden sorumluyuz.
Bu dünyayı daha yaşanabilir kılmak için herkesin bireysel olarak üzerine birazcık da eklemesi gereken durumlar var. Kişinin son dönemlerde yaşadığı maddi ve manevi kayıplar aslında kişinin psikolojisi üzerinde direkt olarak etkili olabilir. Özellikle bu hani maddi açıdan özellikle hayatınızı sürdürebilmek noktasında belli başlı ihtiyaçlarınız var. Bunları karşılamak adına çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz ve hayatın bir noktasında bir şeyler istediğiniz gibi gitmiyor. Burada belli bir kayıp yaşıyorsunuz. Bu belki sizin günlük yaşam pratiğinizi bozuyor. Çok belirli olmayan, sizin rutininizin dışına çıkmanıza sebep olabiliyor. Belki mevcut bir hayat konforunuzdan farklı bir noktaya evrilebiliyorsunuz. İşte bu gibi durumlar insan psikolojisi üzerinde bir takım buhranlara sebep olabilir. Bazı depresyonlara sebebiyet verebilir. Veyahut bir yakınınızı kaybettiniz, sevdiğiniz bir insanı kaybettiniz, artık o sizin yanınızda değil. Bu kayıp bu arada sadece onu hayattan kaybetmek anlamında değil. Belki de uzak bir yere gitti ve siz artık onu eskisi kadar göremiyorsunuz. Bakın burada da aslında sizin günlük yaşam pratiğinizde bir değişkenlik meydana geldi. Yani kısacası yaşantınızla ilgili meydana gelebilecek bütün değişiklikler psikolojiniz üzerinde bir takım belirleyici etkenlere sahip olabilir. Şimdi arkadaşlar bu gibi durumlar yaşanıyor hayatta. Evet, böyle durumlarda işte düzen değişikliklerinde, belirsizlik durumlarında insan bazı gitgeller yaşayabiliyor. Bazı duygu durum değişiklikleriyle yüzleşebiliyor. Fakat bu durumun bir çaresi yok mudur? Ya da bu durumla başa çıkmanın bir çözümü olabilir mi? Bu tarz durumlarla başa çıkmanın birçok aslında yöntemi var. İnsanın öncelikle kendisine bir takım telkinlerde bulunması önemli. Bakın biz hep bilinçaltına gönderdiğimiz bazı mesajlardan bahsediyoruz. İnsan zihni her ne kadar kendinize, yani self olarak kendinize yönelik bir konuşmayı çok da mantıklı bulmuyor olsanız bile aslında kendinize yaptığınız konuşmalarda zihninizde belirgin değişikliklere sebep olabilir. Burada mesela zor zamanlar geçirdiğinizde kendinize şunu hatırlatmayı sakın unutmayın. Evet, şu anda gerçekten zor bir zaman geçiriyorum ve bunu kabul de ediyorum. Hani bu durumun belli başlı sebepleri var ve ben bu durumu kabul ediyorum. Fakat bu sonsuza kadar kalmayacak. Bu eninde sonunda geçecek. Çünkü insanın aslında bütün yapısı bir şeylere alışkanlık göstermek üzerine kurgulanmıştır. Bir şeylere alışkanlık gösterebilmek üzerine tasarlanmıştır. İnsanı bugün bir çöle bıraksanız ve bütün alışkanlıklarından yoksun halde bir çöle bıraksanız, sadece temel olarak hayatta kalabileceği kadar ona imkan sunsanız, o insan o çöle de günün birinde mutlaka alışır. Çünkü insanın doğası böyledir aslında. Mevcut durumları kabullenebilmek ve yaşantısına devam edebilmek üzerinedir. Eksiklikler evet insanı her zaman yaralayabilir, aradan yıllar geçebilir ve bu acıyı hala hissedebilirsiniz. Ama acılarla ilgili, duygusal sıkıntılarla ilgili en önemli konu şudur. İnsan üzerine zaman aldıkça, belli konulara alışkanlık göstermeye başladıkça, günlük hayat içinde yaşadıklarını kabullenmeye devam ettikçe aslında bu acılarını da tesirin üzerinde azaltmış olacak. Peki ne zaman bir uzmana başvurmalıyım?
Şimdi bir uzmana başvurmadan önce arkadaşlar sizin öncelikle bu konuda detaylı ve güzel bir araştırma yapmanız gerekiyor. Çünkü bugün günümüze geldiğimizde birçok insanın benzer konular hakkında bir uzman gibi konuştuğunu görebilirsiniz. Burada sadece kişinin birazcık işte lisana hakim olması ya da kişinin inandırıcılık ve ikna edicilik kabiliyetlerinin yüksek olması sizin bir uzmanla muhatap olduğunuz, konuştuğunuz anlamına asla gelmez. Özellikle de psikoloji bilim alanında. Bakın ben e, bu konuyu sıklıkla dile getirmeye çalışıyorum. Çünkü bu konu bence aslında bir sağlık e, açısından önemli bir konu. Kişinin kişisel psikolojik ruh sağlığı açısından önemli bir konu. Burada ilgili psikiyatrist hekimler var. E, kendileriyle görüşme sağlayabilirsiniz. Onların size terapi önermeleri durumunda, ilgili psikiyatrist hekimlerin de sizin terapi almanızın uygun olacağını söylemeleri durumunda ki kendiniz de bu konuda danışabilirsiniz. Sizin terapi almanız çok uygun olacaktır. Sebebi şu. Psikoterapi aslında ilaç tedavisi dışında kişinin bilişsel dünyasında bir yolculuktur. Bir terapist eşliğinde, onun rehberliğinde geçmişine, bugününe ve geleceğine, hayatındaki bazı arızalı duygu durumları tespit etmeye, bu arızalı duygu durumlarla ilgili kişinin kendi farkındalığını oluşturmaya ve kişinin kendi stratejilerini kendisi üretmesine yardımcı olur. Bakın bu bile aslında temelde insanın kendisini yetersiz hissettiği konuya bir karşıt görüştür. Bu konunun dışına çıkan, insanın kendisine yetebildiğini anlamasını sağlayan bir şeydir. Fakat siz bunu ancak doğru ve gerçek bir terapistle yaptığınızda elde edebilirsiniz. Terapi seansı bir dertleşme seansı değildir. Karşınızdaki insanın size sürekli olarak fikirler belirtmesi, bakın bu siyahtır, bu beyazdır şeklinde net yargılara, yargılarda bulunması asla değildir. Terapistlerin görevi net yargılar değildir. Sizin bilişsel dünyanızda bazı farkındalıklar uyandırabilmektir. Ve bunun için de gerçekten bir eğitime ihtiyaç vardır. Bir lisans diplomasına ihtiyaç vardır. Psikoloji bölümü mezuniyeti olmaya ihtiyaç vardır. Yani bir psikiyatrist hekim olmaya, gerçek anlamda bir psikolog olmaya veyahut ilgili eğitimlerini tamamlamış, yüksek lisansını tamamlamış bir psikolojik danışman olmaya gerek vardır. Dolayısıyla bunlar dışında kalan alanlarda ben bütün bölümlere aynı derecede saygı duyuyorum. Yani bir hukuk fakültesi mezunu uzmanlık alanına da saygı duyuyorum. İşletme mezunu olan arkadaşlarımızın yaptıkları işe de çok büyük bir saygı duyuyorum. Ancak nasıl bir terapist şu anda işletme mezunu kadar iyi bir işletmen olamıyorsa, bir işletme mezununun da dışarıdan edindiği bazı sertifikalarla bir terapist olmasını bekleyemeyiz. Burada biz deneysel ve analitik bir bölümden bahsediyoruz. Psikoloji bölümlerinde yapılan birçok deneysel çalışmalar vardır. Yapılan bazı ödevler, akademik test çalışmaları vardır. Eğer bu çalışmalar doğru yapılmadıysa, bu çalışmalar ilgili denekler üzerinde doğru analiz edilmediyse, kişi bu eğitime sahip değilse sizin problemlerinize doğru bir rehberlik sunamaz. Burada bir diğer önemli konu da sizin bu sorununuzla ilgili yaptığınız kabullenişin ve bir uzmana başvurma sürenizin ne kadar kısa olduğu. Bilirsiniz ki aslında her sağlık probleminde erken teşhis çok önemlidir. Yani yaşayabileceğiniz her patolojik problemde, vücudunuzla ilgili her aksaklıkta, her sağlık durumunda Ne kadar erken tedaviye başlarsanız aslında durumun tahribatından o kadar erken ve az tahribatla kurtulmuş olursunuz. İşte aslında psikolojik sağlık da böyledir. Asla ihmale gelmez arkadaşlar. Çünkü psikolojik motivasyon aslında sizin her şeyiniz. Günlük yaşantı içinde yaptığınız her şey psikolojik motivasyondur. Dolayısıyla vücudunuzun sağlığı da aslında sizin psikolojik motivasyonunuzdan direkt etkilidir. Yani siz ne kadar yüksek düzeyde bir moral noktasına sahipseniz, psikolojik açıdan ne kadar sağlam bir duruşa sahipseniz aslında vücudunuz da size o şekilde geri dönüşler sergileyecektir. Bu saçlarınızdan cildinize, hatta bağırsaklarınıza kadar yaşayabileceğiniz sağlık durumlarıyla da doğrudan ilişkilidir. Dolayısıyla kendinizi normal olmayan, mevcut durumunuz içinde normal kabul edemeyeceğiniz duygu durumları içinde hissetmeye başladıysanız, uyku durumunuzda belirgin gözle görülür farklılıklar olmaya başladıysa, uyku uyumakta zorluk çekiyorsanız ya da çok fazla normalin dışında uyku uyumaya başladıysanız, yemek noktasında ciddi derecede iştah kaybı ya da bunun dışında fazlasıyla iştah ve bir şeyleri kapatma ihtiyacı hissediyorsanız, kendinizi yalnız kaldığınız anlarda çok güçsüz ve zayıf hissetmeye başladıysanız, evden dışarıya çıkmak istemiyorsanız, kısacası günlük rutininizin dışında artık normal olmayan ve sizin günlük yaşam pratiğinizi çok fazla etkilemeye başlamış durumlarla yüzleşmeye başladıysanız, işte bu gibi durumlarda bir terapiste başvurmaktan çekinmeyin. Ha bunları yaşamanız da gerekmiyor aslında. Her insanın bana kalırsa günlük yaşantısında haftada bir, iki haftada bir bile olsa mutlaka birisiyle konuşma ihtiyacı vardır. Haftasını değerlendirmeye, yaşadıklarını değerlendirmeye ve burada kendini haklı veya haksız noktasında ayırmakta güçlük çektiği durumları dışarıdan bir rehberle değerlendirmeye ihtiyacı olabilir. Bu konuya asla önyargılı yaklaşmayın. Yani psikoterapide bulunmak, bir psikoloğa başvurmak bunlar kötü şeyler değil. Sizin hasta olduğunuz anlamına gelmiyor bunlar. Burada sadece siz bir fikre ihtiyaç duyuyorsunuz. Günlük yaşam pratiğinizle alakalı, eksik hissettiğiniz noktalarla alakalı bazı fikirlere, dıştan bir göze ihtiyaç duyuyorsunuz. Dolayısıyla arkadaşlar kendinizi ertelemeyin. Ne zaman bir yardıma ihtiyaç duyuyorsanız kendi uzmanınızı bulun ve o kişiyle çalışmaya başlayın. Bu durum göreceksiniz ki sizin günlük yaşamınızda, hayat planlamalarınızda çok güzel etkilere sebebiyet verecek. Doğru kişilerle çalıştığınız sürece aklınızdaki birçok soruna aslında çözümler kendiniz bulmaya başlayacaksınız. Bugün sizlere psikolojik durumla alakalı, psikolojik durumunuzun ne durumda olduğunu saptamakla alakalı bazı fikirler vermeye çalıştım. Umarım videomu izlerken sıkılmazsınız. Umarım keyifle seyredersiniz. Eğer videomu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Bunlar ücretsizdir. Bunları yapabilirsiniz. Beni de mutlu etmiş olursunuz. Hepinize videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu, sağlıklı günler diliyorum.